Herkese merhabalar, Otobilgi'ye hoş geldiniz. Faydalı bilgilerin bu bölümünde düşük hacimli motora sahip araçlar tercih edilir mi? Nasıl oluyor da bazı düşük hacimli motorlar kendisinden çok çok büyük hacme sahip motorlardan daha fazla beygire sahip oluyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu meseleyi anlamak için öncelikle motor hacminin ne olduğundan bahsetmemiz lazım. Ya şu duyduğumuz iki litrelik motor, üç litrelik motor, beş litrelik motor tabiri nereden geliyor? Bunu öncelikle bilmemiz lazım. Çok kısa tabirle arkadaşlar bu hacimler motorların pistonlarının çalışmış olduğu alanları belirtirler. Kabaca belirtecek olursak dört pistonlu bir nokta dört litrelik bir motorun bir pistonunun çalışacağı alan yaklaşık olarak üç yüz elli C C'dir. Çarpı dört yaptığınızda bin dört yüz C C gibi bir veriye ulaşmış olursunuz. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz bir dört, bir altı, iki, iki iki, iki beş ne olursa olsun bu motor hacmi, bahsettiğimiz bu veriler tam olarak verinin kendisi değildir arkadaşlar. Yuvarlama olarak bir veridir. Yani aracınız bir nokta dört litrelik bir motora sahipse o tam bir nokta dört değildir. bir üç küsürdür, bir dört diye geçer. Şimdi sürekli önceden beri duyduğumuz bir tabir var. Motor hacmi ne kadar büyük olursa arabayı o kadar iyi çeker, o kadar kuvvetli olur. Atmosferik motorlar açısından bakacak olursak aslında bu tabir doğru bir tabir. Çünkü motorunuzun yanma odasına ne kadar çok hava ve bununla birlikte ne kadar çok yakıt gönderirseniz o kadar çok güç elde edersiniz. Benzinli ve dizel araçların çalışma prensibini merak ediyorsanız daha önce bir videoda anlatmıştık. Sağ üst köşeye sizler için ekliyorum. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ama şunu ifade etmekte fayda var arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi yanma odanıza ne kadar hava ve ne kadar yakıt girerse o kadar fazla güç elde edersiniz. Peki bu tabir yeni motorlarda nasıl değişiyor? Şununla birlikte değişiyor arkadaşlar. Yeni motorlarda alınacak olan gücü, bu elde edilecek olan gücün farklı etkenlerle arttırılması söz konusu. Bu etkenlerden en büyüğü turbo arkadaşlar. Turboyla aracın yanma odasına giden hava ve bununla birlikte tabii orantılı olarak yakıt oranı da değiştiği için düşük hacimli motorlar normalde elde edebileceği güçten daha fazla gücü elde edebiliyor. Bu arada yine hatırlatmış olayım. Turbonun çalışma prensibini de merak ediyorsanız daha önce anlatmıştık. Onu da sağ üst köşeye ekliyorum. Merak edenler turbonun çalışma prensibini detaylı olarak oradan izleyebilirler. Tabii en büyük etken turbo olsa da bununla birlikte yüksek basınç oranlı yakıtın gönderilmesi, aynı zamanda değişken sibop teknolojileri gibi teknolojiler de düşük hacimli motorlardan yüksek beygirler almayı sağlayan etkenlerden arkadaşlar. İşte saydığımız şu etkenler ve farklı birkaç teknolojiyle artık düşük hacimli motorlardan yüksek beygirler elde edilebiliyor arkadaşlar. Peki gelelim sorumuza. Düşük hacimli motorlu araçlar tercih edilir mi? Şunu özellikle ifade edeyim arkadaşlar. Eğer motor düşük hacimli ve turbo beslemesi yoksa Bu aracı aldığınızda, yokuşlarda, aracı doldurduğunuzda, uzun yola seyahat edeceğiniz zaman yük yüklediğinizde tabii ki muhakkak surette çekişlerde düşüklük yaşayacaksınızdır. Ama düşük hacimli ve turbolu bir motor alıyorsanız ve ortalama olarak doksan yüz beygir civarında bir beygir kuvvetini size sunuyorsa bu motor, o zaman aracın çekişiyle alakalı kolay kolay sıkıntı olmayacaktır. Tabii yüksek performans bekliyorsanız tercih etmeniz gereken motorlar hem yüksek hacimli hem de turbo beslemeli olan motorlardır. Artık yeni nesil araçlarda çok düşük hacimli motorlarla karşılaşıyoruz. bir dörtlerden bir ikilere, bir sıfırlara, hatta daha düşük hacimli üç silindirli turbo beslemeli benzinli motorlar çok sıkça karşımıza çıkıyor. Tabii bu motorların küçültülmeye çalışılmalarının belli gerekçeleri, sebepleri de var. Emisyon değerlerinin düşürülmesi, yakıt sarfiyatlarının düşürülmesi, parça maliyetlerinin azaltılması bunların en başta gelen sebeplerinden arkadaşlar. Hatta şu an bazı firmalarda aynı motor hacmine sahip ama farklı farklı beygirlere sahip araçlar da karşımıza çıkıyor. Bu motorlar en baz donanımlarda turbosuz olarak sunuluyor. Daha üst donanımlara çıktığınızda turbo ile sunuluyorlar. Ama turbolu olup da yine beygir farkı olanlar var. Onların da en büyük sebebi arkadaşlar düşük beygir olanın turbosunun küçük olması, yüksek beygir olanın turbosunun büyük olması. Tabi turbo büyüdüğünde motorla alakalı bazı gerekli parçaların da büyümesi gerekiyor. Yakıt oranlarının vesaire değişmesi gerekiyor. Bunlar turbonun büyümesiyle ortaya çıkan etkenler. Zaten bu etkenler sayesinde aynı hacimli motorlardan daha fazla beygir gücü elde edilebiliyor. Değişen teknolojilerle birlikte motor hacimlerinin düşük ama beygirlerinin yüksek olması bizim açımızdan da açıkçası çok faydalı bir durum. Hem yakıt sarfiyatlarımız daha aşağı düşüyor, hem ülkemizdeki vergi sistemine göre araçlarımızın motorlarının hacimleri düşük olduğu için daha düşük vergi diliminden yararlanabiliyoruz. Yani sonuç olarak düşük hacimli turbolu motorların hem kullanış olarak hem maliyet olarak avantajları var arkadaşlar diyorum. Bu konuyla alakalı sizlerin de aktarmak istediği, eklemek istediği şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Herhangi merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler varsa onları da yorumlardan yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için Otobilgi'ye abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.